İlk sorumuzdan başlayalım. 32 yaşında kadın hasta hipertansiyon ve ailesel hiperlipidemi tanıları ile takip edilmektedir. Medikal tedavi olarak ramipril ve atorvastatin kullanılmaktadır. Bu hastanın cildinde karakteristik olarak görülebilecek lezyon aşağıdakilerden hangisidir? Hastada hipertansiyon ve ailesel hiperlipidemi. Ailesel hiperlipidemilerde özellikle kasların ekstensör yüzlerinde ksantoma dediğimiz sarı beyaz lipid birikintileri karşımıza çıkıyordu. Ya da göz etrafında ksantelezma dediğimiz gene sarı beyaz renkte lipid birikintileri karşımıza çıkıyordu. Hiperlipidemilerle giden durumlarda ne karşımıza çıkacak? Hastalarda ksantom ya da ksantelezma dediğimiz cilt bulguları olacak. Peteşi purpura ekimozu nerede görüyorduk arkadaşlar? Bunlar anti agregan ya da anti koagülan kullanımına bağlı olarak karşımıza çıkıyordu. Küçükten büyüğe doğru bu şekilde sıralanıyor. Özellikle purpurayı Henoch-Schönlein vaskülitinde görebiliriz ya da kardiyakla ilgili enfektif endokarditte karşımıza çıkabiliyor. Bunun dışında telenjektaziyi nerede görüyorduk? Osler, Weber, Rendu sendromunda karşımıza çıkıyordu. Osler, Weber, Rendu sendromu. Burada ne oluyordu? Özellikle akciğerlerdeki AV fistül nedeniyle bu hastalarda santral siyanoz oluyordu. Santral siyanoz eşlik ediyordu. Özellikle küçük kılcal damarların ektazisi anlamına geliyordu. Ektazi, teleanjiyo, küçük kılcal damarların ektazisi, bir nevi sirazdaki spider anjiyomlara benzetiyorduk. Özellikle yanaklarda, dudaklarda, mukozalarda karşımıza çıkıyordu. Sonuç olarak ailevi hiperlipidemilere karşımıza çıkacak cilt lezyonu ksantom. Böyle bir hasta karşımıza çıkmışsa mutlaka ailevi hiperlipidemi açısından araştırmamız gerekiyor. Peki ailevi hiperlipideminin bizim için alert edici özelliği ne? Bunlarda yıldızlı prematür ateroskleroz karşımıza çıkıyordu. Prematür ateroskleroz. Yani bunlar 10 yaşında, 15 yaşında, çok erken yaşlarda koroner arter hastalığıyla, MI'larla karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Evet, burada bir sorumuzun cevabı ksantom. Ksantom olmasaydı ksantelezma karşımıza çıkabilirdi. İkinci soruda 68 yaşında erkek hasta göğüs ağrısı ve nefes darlığı şikayetleriyle başvuruyor. Doktora başvurmuş. Öyküsünden sık sık senkop olduğu öğreniliyor. Fizik muayenesinde apex vurusu şiddetlenmiş, S2 yumuşamış ve S4 duyuluyor. Bu hastada ek olarak aşağıdaki fizik muayene bulgularından hangisi görülür? Şimdi vaka sorularına yaklaşırken her zaman derslerde de dediğim gibi mutlaka size soruyu yaptıracak bir mutlaka ipucu olacak. Tanıyı koyduracak mutlaka bir bilgiyi size vermek zorunda. Onun dışında diğer olayları zenginleştirebilir. Aile öyküsünü koyabilir, ekstra fizik muayene bulgusu koyabilir, semptomlardan zenginleştirebilir. Burada şimdi hastada özellikle senkop Ve 68 yaş hasta. İleri yaş ve senkopla gelmiş. Hastanın fizik muayenesinde apex vuruşu şiddetlenmiş. Apex vuruşu dediğimiz yer neresiydi arkadaşlar? 5. interkostal aralığın midklaviküler hatla kesiştiği yerdi. Burası apikal odaktı. Yani apikal vuru odağı. Apikal odak ne zaman güçlenir? Hipertrofi ile giden durumlarda veyahut da taşikardi ile giden durumlarda karşımıza çıkabilir. S2 yumuşamış. S2 oluşturan kapak komponentlerimiz neydi arkadaşlar? S2 oluşturan kapak komponenti A2 ve P2. Aort ve pulmoner kapağın kapanması. S2 yumuşaması nerede karşımıza çıkıyordu arkadaşlar? Tüm semilunar kapak hastalıklarında ne yapardı? Karşımıza çıkabilirdi bu hastalarda. İster aort darlığı, ister aort yetmezliği, ister pulmoner darlık, ister pulmoner yetmezlik. Hepsinde S2 yumuşuyordu. S2 sertse bir tek ne demiştik arkadaşlar? S2'nin sert olduğu yer hipertansiyondur. Eğer S2'nin A2 komponenti sertse sistemik hipertansiyon, P2 komponenti sertse pulmoner hipertansiyon o vakada söz konusu olabilir. Ve S4 duyuluyor. S4'ün duyulduğu yer nerede arkadaşlar? Ventriküllerin basınca maruz kaldığı durumlardı. En fazla da nerede karşımıza çıkıyordu normal varyant olarak? Normal durumlarda. Hipertansiyon gibi durumlarda sol ventrikül hipertrofisi gibi, sol ventrikül hipertrofisi gibi durumlarda karşımıza çıkıyor. Şimdi bu hastanın klinik bilgilerini toplayacak olduğumuzda S2'de yumuşama, senkopla gelmesi, apex vurusunun şiddetlenmesi ve S4 duyulması bize bu hastada aort darlığını düşündürecektir. Ve buna bağlı olarak da aort darlığında aşağıdakilerden hangisi duyulur sorusunun cevabı sistolik ejeksiyon üfürümü olacak. Diğer şıklara bakalım. Opening snap, opening snap'in mitral darlığında karşımıza çıkacak. Diğer ilerleyen sorularda bahsedeceğiz. Paradoks nabız esasında bir ismen nabız olarak anılmasına rağmen kendisini bir tansiyon bulgusu olarak nitelendiriyoruz, ölçüyoruz daha doğrusu. İnspirasyonla sistolik kan basıncının 10 mm civadan daha fazla düşmesine paradoks nabız diyoruz. İlerleyen sorularda bununla da ilgili detaylı bilgimiz var. Austin Flint üfürümü derslerde de bahsetmiştik. U'nun altına bir çengel koyuyorduk. Aort yetmezliğinde karşımıza çıkan relatif mitral darlığıydı. Carvalho belirtisini de özellikle triküspit yetmezliğinde söylemiştik. İnspirasyonla şiddetlenen pansistolik üfürüme Carvalho belirtisi adını vermiştik. Şimdi bunlar da bu aort yetmezliği, burası triküspit yetmezliği. Bunlar arasında bakacak olduğumuzda klinikle uyumlu olarak en uygun şık sistolik ejeksiyon üfürümü, aort darlığı, hatırlarsanız ADPD MITSE dediğimiz mid sistolik üfürüm karşımıza çıkacak. Bunlar da crescendo, decrescendo vasıfta mid sistolik üfürüm karşımıza çıkacak. Yani sistolik ejeksiyon üfürümü bu sorunun doğru cevabı olacak arkadaşlar. 58 yaşında erkek hasta ani başlayan, sırta ve bele vuran şiddetli göğüs ağrısı şikayetiyle acil servise başvuruyor. Öyküsünden hipertansiyon ve astım öyküsü olduğu öğrenilir. Bakılan sağ kol kan basıncı 180-110, nabız taşikardik, sol kol basıncı ise 120'ye 70, nabız 62 olarak saptanıyor.
Burada hastanın fizik muayenesinde de aort odağında 3/6 şiddetinde erken diastolik üfürüm dışında bir özellik saptanmıyor. Bu hastada en olası tanı nedir? Şimdi bakacak olduğumuzda sağ kol ve sol kol arasında, burası sağ kol olsun, burası sol kol olsun. Sağ kol ve sol kol arasında ciddi bir tansiyon farkı var. Tansiyon farkı yapan durumlar neydi arkadaşlar? Bir, hastada aort koarktasyonu olabilirdi. Aort koarktasyonu özellikle üst ekstremitelerle alt ekstremiteler arasında ciddi tansiyon farkı olur. Takayasu hastalığı olabilirdi. Özellikle kadınlarda nabızsızlık hastalığı diye geçerdi. 3. Aort diseksiyonu olabilirdi. 4 ise arkadaşlar ne demiştik? Bazı hastalarda supravalvüler darlıkla seyreden Williams sendromu gibi durumlarda sağ kol tansiyon basıncı karşımıza çıkabiliyor. Şimdi bunların kliniğini de hepsini derste anlatıyoruz. Aort diseksiyonunda özellikle 5. 6. dekattaki hastalarda öyküsünde kontrolsüz hipertansiyon olan ve ani başlangıçlı yırtılır vasıfta göğüs ve sırt ağrısı, bel ağrısıyla kliniğimize gelebilir. Özelliği neydi? İntima ve medyanın birbirinden yırtılır vasıfta ayrılması, intima medya arasında kan dolması ve o bölgede ne olacak arkadaşlar? Yalancı bir lümen söz konusu olacak ve bazı büyük damarların ayrıldığı bölgeler bu yalancı lümen tarafından kapatıldığı için o bölgelere giden kan miktarı azalacak ve neticede ne meydana gelecek? O bölgenin az kanlanması, tansiyon ve nabız uyumsuzluğu bu hastalarda karşımıza çıkacak. Bu hastalarda peki <laughs> özellikle aort diseksiyonunda bu hastalarda niye erken diastolik üfürüm duyuluyor? Arkadaşlar bu hastaların aortu eğer yırtılırsa, bu hastaların aortu yırtılırsa bu hastalarda aort kökü dilatasyonu meydana geliyor. 5,5-6 cm, 7 santimetreye kadar aort kökü genişleyebiliyor. Aort kökü genişlediği için bu hastalarda aort kapaklarda da ne meydana gelecek? Birbirinden uzaklaşma ve buna bağlı olarak da aort yetmezliği gelişecek. Demek ki buradan çıkabilecek bir diğer soru neymiş? Aort diseksiyonunda hangi üfürüm duyuluyor? Aort yetmezliği üfürümü, o da hatırlarsınız derslerde AY, PY erken diye demiştik. Yani erken diastolik üfürüm şeklinde karşımıza çıkacak. Bu hastada kalp yetmezliği olamaz. Çünkü kalp yetmezliğinde sağ kol, sol kol arası tansiyon nabız farkı olmaz. Ayrıca hastalarda mutlaka S4'ten bahsedebilir. Akciğer konjesyon bulgularından bahsedebilir. Feokromositoma olamaz çünkü bunda da sağ kol sol kol tansiyonu farkı olmaz. Bu hastada ne olacak? Ataklar halinde flushing dediğimiz tansiyon yükselmesi, senkop, terleme gibi bulgular karşımıza çıkacak. Biliyorsunuz artmış katekolamin sentezinden kaynaklanan bir durumdur. Feokromositoma, adrenal medulla kaynaklı ya da ganglioma dediğimiz adrenal medulla dışı bölgelerden salgılanan katekolaminlerin artmasıyla söz konusu. Hipertansif ensefalopati niye olamaz bu hastada? Hipertansif ensefalopati de şundan dolayı olamaz. Hipertansif ensefalopati de özellikle sağ kol sol kol tansiyon uyumsuzluğu olmaz. Ayrıca hipertansif ensefalopati bilinç değişikliğiyle gelir hasta size.
Baş ağrısından laterji, somnolans, komaya kadar değişken bir bilinç değişikliği bulgularıyla gelebilir. Özellikle posterior bölgede ödemle karakterizedir. Posterior lökoensefalopatilerden bir tanesidir hipertansif ensefalopati. Posterior bölge, serebeller bölgede ödemle karakterize. Tansiyonu kontrollü bir kademeli şekilde düşürürsünüz ve daha sonra oradaki ödem geriler. Hastanın nörolojik bulguları tamamen düzelir. Yani reversible bir nörolojik bulgularla karşımıza çıkabiliyor. Reversible bir nörolojik defisitle karşımıza çıkıyor. Tansiyon kontrole geldiğinde hastanın kliniği de tamamen düzeliyor. Kalp tamponadında niye olmaz? Bu hastada da gene sağ kol sol kol tansiyon farkı olmaz. Ayrıca bu hastalar hipotansif olur ve özellikle boyun venöz dolgunluğu olacak, kalp sesleri derinden gelecek ve mutlaka pulsus paradoksus, venöz dönüş gibi ve pulsus paradoksus gibi ekstra bulgular da size verir. Bu soruda da en mantıklı cevabımız ne olacak? Aort diseksiyonu. Buradan da bahsettiğimiz gibi hem klinik hem sağ kol hem sol kol tansiyon uyumsuzluğu hem de aort kökünün genişlemesi sonucu oluşan erken diastolik üfürüm bize neyi gösterecek? Aort diseksiyon bulgusunu gösterecek. 32 yaşında kadın hasta halsizlik, yorgunluk ve çarpıntı şikayetiyle başvuruyor. Fizik muayenesinde apikal odakta. Apikal odak neresiydi arkadaşlar? Az önce bahsettik. 5. interkostal bölgenin midklaviküler hattı kestiği yerdir. Şurası da midklaviküler hat. Bu bölge hem mitral odaktır. Bu derslerde bahsettik. Hem apikal odak dediğimiz apikal odak, hem EKG'de göğüs prekordiyal derivasyonlarının V4'ün bağlandığı yerdir. Hem de arkadaşlar işte apikal vurunun normal şartlarda alındığı bölgedir diye söylüyorduk. Bu bölgede mid sistolik klik, geç sistolik üfürüm. Bunu duymuşsanız adını soyadınız gibi bilin dedim. Nedir o? Mitral valve prolapsusu. Mitral valve prolapsusundaki karakteristik fizik muayene bulgusu budur. Mid sistolik klik, geç sistolik üfürümdür. Tabii mitral valve prolapsusundaki üfürüm ve kliğin venöz dönüş manevralarıyla ters orantılı özelliğinde burada bilmeniz gerekiyor. Burada üfürüm ve klik lokalizasyonu venöz dönüşle ne yapıyor arkadaşlar? Venöz dönüşle değişkenlik gösteriyor. Venöz dönüşle değişkenlik gösteriyor. Özellikle üfürüm arkadaşlar venöz dönüşle ters orantılı özellik gösterdiğinden dolayı venöz dönüşü arttıran manevralar, işte hastada ayağını yukarı kaldırma gibi manevralar veyahut da işte ayaktayken oturur pozisyona geçme, yatar pozisyona geçme gibi manevralar bu hastalarda ne yapacak? Ya da çömelme gibi manevralar arkadaşlar. Bu manevralarla venöz dönüş artacak. Venöz dönüş arttığı zaman üfürümün süresinde ve şiddetinde ne bekleyeceğiz biz? Kısalma bekleyeceğiz. Bunun için de, bunun olması için de kliğin S2'ye daha da kayması lazım. Çünkü klik oluştuktan sonra üfürüm meydana geleceği için üfürümün de kısa sürmesi için S2'ye yakın bir yerde kliğin meydana gelmesi lazım.
Bunu da yapan mekanizma ne? Venöz dönüşün artmasıdır. Tam tersi venöz dönüşü azaltırsanız, hastayı ayağa kaldırırsanız ya da Valsalva manevrası yaptırırsanız bu sefer venöz dönüş azalacağından dolayı üfürümün süresi ve şiddeti uzayacak. Üfürümün süresi ve şiddetin uzaması için de clean S1'e kayması lazım. Clean S1'e kaydıktan sonraki süreçte devam etmesinden dolayı üfürümün süresi ve şiddeti uzuyor. Derslerde bahsetmiştik. Yani burada S1 şurası, S2 şurası, şurası klik. Mid sistolik klik, şuradan itibaren geç sistolik üfürüm meydana geliyor. Eğer venöz dönüşü arttırırsanız, şuraya ok çizeyim, venöz dönüş. Klik bu tarafa doğru kayar, venöz dönüşü. Klik oluştuktan sonraki üfürüm süresi de ne olacak? Kısalacaktır venöz dönüşü arttırdığınız zaman. Tam tersi venöz dönüşü azalttığınız zaman klik bu tarafa doğru kayacak ve böylelikle klik oluştuktan sonraki üfürüm ne yapacak? Daha uzun süre ve şiddetli olacak. Buna bağlı olarak biz bu özete ne diyeceğiz? Venöz dönüşte ters orantılı olarak üfürümün şiddeti ve süresi değişkenlik gösteriyor. Buna bağlı olarak da eğer üfürüm kısalmışsa klik S2'ye, uzamışsa S1'e kaymıştır diye yorumlamanız gerekiyor. Bu hastalarda ne demiş? Çömelme ve ayakları kaldırmayla, yani venöz dönüşü arttırmayla. Venöz dönüşü arttırmayla ne olacak? Üfürümün şiddeti azalıyor ki beklediğimiz bir bulgu çünkü S2'ye yaklaşıyor. Üfürüm boyuna yayılmıyor. Bununla neyi dışlıyoruz? Aort darlığını dışlıyoruz. Ancak sol koltuk altına doğru yayılıyor. Bu da mitral yetmezliğinin karakteristik bulgularından bir tanesidir. Bu hastalarda klikten sonra kapak uçları birbirinden uzaklaştığı için ne olacak? Mitral kapak koaptasyonu dediğimiz birbirine kapanması bozulduğundan dolayı hastalarda geç sistolik üfürüm karşımıza çıkacaktı. Dolayısıyla bu hastada en olası tanı nedir? Mitral valv prolapsı ya da mitral kapak prolapsı dediğimiz durum. Aort yetmezliğinde mutlaka ne demiştik? AYPY erken diye, AYPY erken diye erken diastolik üfürüm olacak. Nerede? Aortik odakta ya da yıldız koy neredeydi? Erb odağında arkadaşlar. Burası önemli. Erb odağında iki tane erken diastolik üfürüm yapan nedenimiz var. Bir tanesi AY, diğeri PY, yani pulmoner yetmezlik. Aort stenozunu dışladık. Niye? Çünkü boyna yayılmıyor ki bunu da ayrıca nasıl dışlayabilirdik? Bu hastalarda crescendo decrescendo tarzında mid sistolik üfürüm karşımıza çıkacaktı arkadaşlar. Gene kalp yetmezliğinde herhangi bir hastada klik veyahut da geç sistolik üfürüm duyulmaz. Bu hastalarda kalp yetmezliğinde ne olacak? Sol ventrikülün genişlemesine bağlı olarak mitral anülüs genişleyecek. Sekonder ya da fonksiyonel mitral yetmezliği dediğimiz tablo meydana gelecek. O da nedir? Pansistolik üfürüm gene sol koltuk altına yayılacak ama herhangi bir klik söz konusu olmayacak. Bir diğer şıkkımız ise hipertrofik kardiyomiyopati. Hipertrofik kardiyomiyopati de venöz dönüşte ters orantılı özellik gösteren bulgulardan bir tanesiydi, olgulardan bir tanesiydi. Ama bu hastalarda mutlaka ailede bir futbolcu öyküsü olup sahada veyahut da top oynarken hastada ani kardiyak ölüm öyküsü olur. Kendisinde senkop, presenkop gibi bulgular gelebilir. Fizik muayenesinde S4 olabilir arkadaşlar. Fizik muayenede S4 mutlaka olabilir. Ve bu hastalarda ne olacak? Klik vesaire gibi bulgular söz konusu olmayacak.
Dolayısıyla bu hastalarda klik artı geç sistolik üfürüm eşittir doğrudan mitral kapak prolapsu. Diğer bulgular sizin tanınızı desteklemek için verilmiş ekstra bulgulardır arkadaşlar.